Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere 4000 liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Gene fiyat performans parçaları sizler için tercih ettik. Ayrıca bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyor ve ilk parçamızla başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk parçamız Gigabyte'ın B450 modelli anakartı. Aslında var ya, bundan sonra göstermeyeceğim. Direkt ilk parçamızı tahmin ediyorsunuz zaten deyip işlemciye geçeceğim direkt. Bundan sonra böyle bir şey yapabilirim arkadaşlar, bakalım. Çünkü burada bir zaman kaybediyoruz. Ama bu videoda da yorumlara değinmeyeceğim için biraz uzun uzun anlatabilirim arkadaşlar sizlere gene aynı bilgileri, yani çoğu videoda verdiğimiz bilgileri tekrar tekrar anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar bu anakart overclock, hız aşırtma destekliyor ve 3600 MHz'e kadar da RAM destekliyor arkadaşlar. Burada 3200 yazdığına bakmayın. BIOS'unu güncellediğinizde 3600 MHz'e kadar destekliyor fakat bunu aldığınızda BIOS'u güncel olmayacaktır büyük ihtimalle. Ondan ötürü arkadaşlar BIOS'unu bir güncelleyeceksiniz. Ondan sonrasında direkt profil ayarlarından 3600 MHz'e kadar getirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar dolar kuruna gelecek olursak, şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim. Ya bu dolar istediği kadar düşsün, ben şunu anladım, artık bizim ürünlerimiz dolara falan bağlı değil. Otomatik zamlanıyor. Yani dedik dolar düşünce belki fiyatlar yumuşar falan filan, öyle bir şey yok kesinlikle. Zaten stoklar bittiği için arkadaşlar yani ekran kartlarının fiyatlarını görseniz gerçekten ağlarsınız arkadaşlar. Gerçekten çok pahalanmış. Yani şu an hazırladığım sistemi yani geçtiğimiz yaz yaklaşık yani abartmayayım da arkadaşlar 3300 liraya falan toplayabiliyorduk. Belki de daha aşağı toplardık. Tam bilmiyorum ama yani şu an ama 4200 lira. Yani arada 1000 liraya yakın fark var. Gerçekten tuhaf ama yapacak da bir şey yok. Neyse ben buralarda böyle fazla takılmayayım ve bir sonraki parçamıza geçeyim arkadaşlar. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz AMD'nin Ryzen 3 1200 12 nanometre modelli işlemcisi. Şimdi ben bu işlemciyi kullandım diye bana kızacak arkadaşlarımız illaki vardır. Ama bir önceki videodan söylemiştim zaten, yani bu işlemciyi kullanacağız bir sistemde diye. Artık yani biraz eskiyi iade edeceğiz, öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar bu işlemcinin fiyatını zaten biliyorsunuz yani ne kadar olduğunu, eski fiyatının. Şu anda stokları bittiği için ve gelmediği için böyle bir fiyata bürünmüş diyeyim. Ama gene de çok değil yani, gene bayağı bir var. İki katına yakın ama gene de ne bileyim bana düşük fiyatta bir işlemci olarak geliyor. Performansına oranla bakacaksak fiyatı işte idare eder. Onun haricinde bütçeniz varsa arkadaşlar yani 300-400 daha fazla koyup işte Ryzen 3 3100 almanızı tavsiye ederim kesinlikle. Bunu bilmeniz lazım. Yani bu benim ilk tavsiyemdir. Ama tabii ki de bütçesi olmayan kardeşlerimiz bunu da alabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Onun haricinde farklı bir önerim de olmayacak arkadaşlar işlemci konusunda. Ama dediğim gibi bütçesi olan kardeşlerimiz Ryzen 3 3100 alsın. Bir sonraki parçamıza geçelim biz. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imizi Amazon'un Türkiye mağazasından tercih ettik. Şunu söyleyeyim, 279 lira olan bir RAM yaklaşık 320 lira olmuş. Ondan ötürü bir linkini değiştirdik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Video içerisinde oldu bu da.
Bu da yaklaşık 10 lira fazlasıydı yani benim koyduğumun. Benim seçtiğim linkler olarak koyduğum RAM 279 liraydı arkadaşlar. 289'a bulduk. Yani bir şekilde zamlanıyor hepsi tek tek arkadaşlar. Ondan ötürü yani fazla da bir şey demeyeceğim bu zamlarla ilgili. Zaten videonun başında da söyledim. Yani kesinlikle dolara bağlı değil artık bu zamlar. Ben onu anladım yani. Dolar zamlanırsa zaten yandık. Zaten zam geliyor. Ama dolar zamlanırsa yandık yani. Gerçekten artık 4 kat fiyat artmaları <laughs> yaşayabiliriz yani. Bu arada arkadaşlar bütçeniz varsa 2 adet almanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Bilginiz olsun yani 2 adet almak yani performans konusunda gene değişiklik sağlayacaktır ama ekran kartı olduğu için ya çok da fazla bir şey oynayacağını düşünmüyorum ki oynar ama arkadaşlar böyle RAM isteyen oyunlar var. Onlarda bayağı bir fark olur, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bir sonraki parçamıza geçeyim ben. Bir sonraki parçamız SSD'miz. Evet arkadaşlar, SSD'mizin linkini gene değiştirdim video içerisinde. Bir önceki videodaki SSD 243 liraydı. Şu an aynı linki koydum arkadaşlar. Fiyatını da yazdım. 243'ten 269'a mı ne çıkmış? Yani arada yaklaşık 2 gün mü ne geçti? Yani 2 gün önce ben video çektim, hazırladım, kanala yükledim. 2 gün sonra 20-30 lira bir zam gelmiş ürüne ve hiçbir yerde ucuz değil. Yani gerçekten saçma arkadaşlar ya. 2-3 gün içerisinde 20-30 lira bir zam. Ya gerçekten çok çok saçma hem de öyle söyleyeyim. Ben de bunu tercih ettim arkadaşlar. Yorumlara gelecek olursak bence yorumları iyi. Hatta sizler için şöyle bir okuyayım ben. 5 yıldız veren 46 kişi var arkadaşlar. 2 yıldız veren 1 kişi var. Hemen ona bir bakalım diyeceğim. Evet, o yorumunu belirtmemiş. 3 yıldız verenlere bakalım. En azından hava poşetleri kullansalar ürün kırılacak diye korkuyordum. Çok şükür sağlam geldi. 3 yıldız vermiş bu arkadaş. Vasat paketleme, puanın paketlemeye böyle paketleme falan filan demiş. Evet, ikisi de aynı dertten bahsetmiş. Şu anda onun haricinde yani performansa dahil kötü bir şey yok. Yani sadece paketlemeden ötürü böyle bir sıkıntı olduğunu söylüyorlar ama yani gördüğünüz gibi arkadaşlar performanstan yana bir sıkıntı yok gibi yorumlara bakacak olursak. Öyle yazmışlar yani. Evet, gayet performanslı, bu ürüne emin olamadığım için 4 yıldız verdim falan filan demiş. Yani 5 yıldız verenlere de bakalım arkadaşlar. Hızlı fiyat performans ürün demiş. Onun haricinde çok kalite beklemeyin demiş bir arkadaş. Evet, gayet güzel ürün demiş. Ucuza PC'nizi hızlandırın, dayanıklılığını zaman gösterecek demiş. Yani arkadaşlar genel olarak bakacaksak güzel yorumları var, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki de yani çok çok bir şey beklememek lazım, öyle söyleyeyim. Yani ben kullanmadım bu SSD'yi, bilmiyorum ama yorumlara bakaraktan konuşuyorum. Ayrıca mağaza gerçekten çok güvenilir bir mağazaya benziyor. 100 puan almış. Bence muhteşem yani. 100 puan almış bir mağazadan ben ürün alırım abi. Her türlü alırım yani. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçeyim ben. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız DFS bilgisayardan 1885 lira gibi bir ücreti var havale ile. Ben bunu her zaman baz alıyorum arkadaşlar, havale fiyatını.
Havale yaparsanız belli bir indiriminiz oluyor ki yapmanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Onun haricinde stok durumu var olarak gözüküyor. Farklı sitelerde biraz daha pahalı olabilir fakat DFS bilgisayarda uyguna buldum. DFS bilgisayarda bizim çok tercih ettiğimiz bir sitedir. Öyle söyleyeyim, sağlam sitedir, güvenilir sitedir. Yani hiçbir şüpheniz de olmasın arkadaşlar. Yani böyle çoğu videomuzda bahsetmiyoruz DFS bilgisayardan ama arada bir DFS bilgisayarın sitesinde kullanıyoruz. Çünkü çok fiyat performans ürünler oluyor sitede. Ve gerçekten yani kaliteli bir site olduğu için sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Zaten bizim bütün önerdiğimiz siteler arkadaşlar bildiğimiz eşimizin, dostumuzun alışveriş yaptığı sitelerdir. Onun haricinde sallamasyon sitelere hiçbir zaman gitmiyoruz, göstermiyoruz hiçbir şekilde. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçamıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, son parçamız PowerBoost'un 500 wattlık kasa ve güç kaynağı. Şimdi arkadaşlar gene burayı ben size bakıyorum aslında. Yani 600-700 lira bandında 80 plus bir güç kaynağı alırsınız. İşte kasayı da ayrı alabilirsiniz. Yani böyle bir şansınız var. Direkt bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu aldın işte bilgisayara taktın, bilgisayar patladı muhabbeti yok yani, bilginiz olsun. Yani böyle insanlara gösteriyorlar işte yok 80 plus olacak yoksa patlıyor. İşte bilgisayarın yanar, o yanar, bu yanar falan filan. Bir sürü böyle saçma sapan bilgiler veriliyor arkadaşlar forumlarda. Ya yani hiç çalışmıyormuş gibi gösteriliyor arkadaşlar. Ben ona gıcık oluyorum. Yoksa ben de her zaman 80 plus tercih ederim yani, niye etmeyeyim? Ama böyle hiç çalışmıyor da işte direkt patlıyor, direkt bilgisayarını yakıyor falan. Yani öyle saçma şeyler yazılıyor ki arkadaşlar. Yani güç kaynağı bozulduğunda bile olmayacak şeyleri yazıyorlar forumlara. Gerçekten bu yüzden yani bakmak istemiyorum bazen. Sinirlerim bozuluyor gerçekten yani forumlara o yüzden gezmiyorum bu aralar, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, sistemimiz bu kadardı. Sistemimizin toplam fiyatı 4209 lira. Sistemden fiyat düşürmek isterseniz anakartı bir model düşürebilirsiniz. Onun haricinde burada düşürebileceğiniz başka parça olaraktan SSD vardır. Hard diske çevirirsiniz. Onun haricinde de başka bir parça düşmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.